Annyeonghaseyo.
Başladık mı? Bak bu sefer kesin başladık değil mi?
Şu anda başladık. Hazır mıyız?
Nereye? Kime doğru hazır mıyız?
Umre'ye gidiyoruz.
Umre'ye mi gidiyoruz? Haydi bakalım. Medine'ye.
Ne içip geldiniz arkadaş bugün ya siz bugün? Kızlar kahvenin içine bir şey karıştırmadınız değil mi?
Benimki güzeldi. Ellerinize sağlık.
Seninkinde kaç şeker bakayım?
Bak bütün yayını bıraktı da. <laughs> Görüyorsun değil mi?
<laughs>
Bütün yayın her şeyi bıraktı, şekeri soruyor. Bak kulaklığı falan çıkarttı ha.
De isim vermeyelim, reklama girmesin.
Tam iki tane yetiyordur sana.
<laughs> Hepsini verdi ya bir de.
Uyduruk. Başladık mı şu anda?
Ha, yo iyi ne?
Başladık mı yani şu an?
Yo.
Hadi girelim konuya da saat 5 oldu.
Ha tamam. Abi ne haber, nasıl gidiyor ya?
Dur dur. 3,
Haydi. Abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Nasıl ciddileştik ama birdenbire.
Çok inanılmaz ciddiyim, farkındasın değil mi?
<laughs> Farkındayım.
<laughs> Gözlüğümü de takayım. Abim ortalık toz duman. Benim kafamın içi yine toz duman. Bu kafayı yine durduramıyorum ben. Geçen gün Twitter'da böyle geziyorum. Bak nasıl ciddiye geçtim evde.
Senin başını Twitter yakacak.
Vallahi Twitter yakacak. Elon Musk, sen de yargılanacaksın Elon Musk. Abi fakir neden fakirdir?
Çok aradım. <laughs> Fakir şanssız olduğu için fakirdir.
Şanssız olduğu için fakir.
Şanssız. Miras kalmamıştır.
Peki fakirliğin derecesi nedir abi?
Kime göre? Neye göre? Kime göre?
Mesela ben fakir olduğumu kendi içimde düşünüyorum. Bence ben fakirim. Bence sen zenginsin benim bakışımda.
Benim için zengin kelimesini kullanmasan sevinirim.
Sen de böyle kızıyorsun bana işte mesela.
<laughs> Senden daha az fakir olabilirim ama zengin değilim. Fakirliğin ölçüsü nedir?
<laughs> Nedir abi?
Fakirlik aslında herkese göre farklı bir şey ifade ediyor olabilir ama fakirliğin gerçekten bir tanımı var aslında.
Ya normalde
Kime göre var? İşte Türk İş'e göre var, TÜİK'e göre var. Aslında resmi kurumlara göre fakirliğin bir tanımı var. Yani yoksulluk. Yoksulluk sınırında neyi baz alırlar? Genellikle 4 kişilik bir ailenin bir ay boyunca refah içerisinde yaşayacağı, sağlıklı besleneceği, sosyal aktivitelerde bulunabileceği ve buna benzer zorunlu denilebilecek sağlıklı bir insan için yapılabilecek harcamaları elde edecek gelirin varsa fakir değilsin.
fakirsin dese ben ölmüşüm diyecektim çünkü.
Bunu yerine getirebiliyorsan, yani bu resmi taraftan söylüyorum, 4 kişilik bir aile, yani 2 çocuğu olan bir anne baba sağlıklı beslenebiliyorsa, organik besinler alabiliyorsa, barınabiliyorsa, faturalarını ödeyebiliyorsa, işte hafta sonu ailecek gidip bir yerlerde bir sinemaya, tiyatroya gidip kültürel faaliyetlerde bulunabiliyorsa, dışarıda bir yemek yiyebiliyorsa, yılda bir sefer bir hafta tatile gidebiliyorsa, kültürel faaliyetlerin içerisinde tabii kitap vesaire alabiliyorsa bu fakirliğin ölçüsü şu an ne?
Kitap alabiliyorsa.
Herhalde 50 bin lira civarlarına geldi aylık en son açıklanan rakamlarla. Bu resmi tarafı ama dediğim gibi kişiden kişiye göre değişir. Bana göre fakirliğin ölçüsü bir ev, bir araba ve bir yazlığın varsa fakir değilsin. Onun dışında fakirsin. Ben fakirim yani. Senin düşündüğün gibi ya da herkese lanse ettiğin gibi zengin değilim.
Mesela benim şeyimde de bunu hayal edebiliyor olmak mesela bir zenginlik.
Sağlıklı olmak zenginlik.
Oo tamam.
Nefes alıp veriyorsan zenginsin.
Çok mantıklı geldi.
<laughs> Yani kimine göre de öyle.
<laughs> Çünkü bazen zor nefes alıp veriyorum. O da tabii sağlıklı olmak bir zenginlik.
Evet. <laughs> İşte o ara fakirlik sınırıyla açlık sınırı arasında gidip geliyorsun sen. Hani bazen bir astım krizini tutuyor, nefes alamıyorsun, için daralıyor falan.
Evet.
O zaman açlık sınırının altına düşüyorsun.
Açlık sınırının altına.
<laughs>
<laughs> <laughs> Kişiden kişiye göre değişir. Yani normal olması gereken insan aslında benim gözüme şu anda zengin gibi oldu. Yani sen az önce saydığın ya mesela normalde evet düşünce evet normalde olması lazım. <laughs> Ama zengin gibi oldu. O niye öyle oldu abi?
Şimdi toplumlar üçe ayrılır. Her toplum ekonomik anlamda. Az gelirli kesim, orta sınıf ve zengin kesim. Normal ekonomide gelir dağılımında adaleti sağlamış, doğru vergi sistemiyle hareket eden insanların eğitim düzeyinin olması gerektiği seviyelerde olduğu ülkelerde bu orta seviye, orta sınıfın nüfusa oranı yüksektir. Bizim tarzımızda gelir dağılımında adaletin sıkıntılı olduğu, vergi sisteminde sıkıntıların olduğu ki bununla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Yani biz bu cümleyi söylüyoruz ama ekonomi yönetiminden de buna onaylayıcı cümleler geliyor. Bizim gibi ülkelerde orta sınıf yok olur yavaş yavaş. Bu oran azalır. İşte bundan 30 yıl önceki, 50 yıl önceki orta sınıfın nüfusa oranıyla şimdiki arasında orta sınıfın aleyhine bir fark var.
Orta sınıf ne abi?
Orta sınıf aslında biraz önce söylediğimiz bu hani yaşam koşullarını sağlayan kitledir aslında. Yani gelir seviyesi bunları karşılayabilecek seviyenin üzerinde olan kesimdir. Bunun oranı bizim şu an nüfusumuz 85 milyonun biraz üzerindeydi TÜİK en son açıkladığı nüfusa. Bu oran gitgide azalıyor. Nüfus azalıyor. Nereye gidiyor? Çok az bir kesimi zengin tarafa doğru gidiyor. Çok az bir kısmı, çok büyük bir kesimi az gelirli olan sınıfa doğru ilerliyor.
Devletin belirlediği yoksulluğa doğru ilerliyoruz.
Aynen. Orta sınıf azalıyor.
Anladım.
Nüfusu azalıyor. Yani sen o yüzden çevrene baktığın zaman çok fazla bir şey göremiyorsun. İşte geçtiğimiz günlerde ben bir AVM'ye gittim ki çok sevmem, o tarz ortamlara girmeyi sevmiyorum. Bana vakit kaybı geliyor ama ailemle birlikte bir yemek yiyeyim dedim. Gittiğimde daha önceki dönemlerde gittiğime göre çok az insanı orada görüyorum. Gerçekten orada insanlar daha önceleri gidiyordu, sinemaya gidiyorlar, işte çocuklarını oyun alanına bırakıyor vesaire, bu parayı harcayabiliyorlardı. Şimdi gidemiyorlar. Özellikle çocuklu insanlar gitmemeyi tercih ediyor. Niye? Çocuk istiyor. Baba yapamıyor, anne yapamıyor. Bu üzüntülü bir durum. O yüzden gitmiyorlar.
Allah sonumuzu hayretsin. Şu program 8 çekiyoruz. 8. bölüme kadar şu cümleyi kurmadım bir <laughs> program olmadı. Allah sonumuzu hayretsin.
Evet, işte dar gelirli kesimin nüfusa oranı yükseldikçe Allah sonumuzu hayretsin cümlesi de çoğalıyor kullanılmaya fazla. Yani doğru orantılı yani. O yüzden sen daha çok kullanacaksın bunu.
Hiç umut yok mu ya abi?
Var, var. Yani bunun tavsiyelerini hep veriyoruz zaten, söylüyoruz. Ekonomi yönetimi de yavaş yavaş uygulamaya başladı. İşte değişik vergi sistemleri aslında daha çok zengin olan kesimin vergilendirildiği sistemlere doğru yavaş yavaş geçmeleri gerektiğini fark ettiler. Bu süreci doğru yürütürlerse,
Peki abi az önce dedim ya hiç umut yok mu diye, ben bu umut ışığı gördüm. Avrupa'nın en ucuz benzinini kullanan ülkesiymişiz.
aa bak doğru. Doğru bu. Bu gerçekten doğru.
En ucuz benzini kullanıyoruz ama bize pahalı. Avrupa'dan ucuz kullanıyorsak Avrupa bizden daha kötü durumda. O zaman demek ki pandemi gerçekten Avrupa'ya vurmuş mu?
Evet.
Yoksa sen benimle dalga geçiyorsun, ben bakıcı biliyorum ya.
<laughs> Yani hayır, doğru söylediğini söyledim.
<laughs> Evet abi dinliyorum. <laughs>
Burada şey yani ben yalan konuşmam. Evet, Avrupa'nın en ucuz benzinini kullanıyoruz. Hatta en ucuz motorini de kullanıyoruz. Sorun şurada. Bizim gelir seviyemiz de Avrupa'daki insanlara göre en düşük olan kısımda. Yani Türkiye'de insanların gelir seviyesi ne yazık ki en düşük kısımda olduğu için insanlar bu aradaki farkı lehine çeviremiyor.
Peki abi bunu neye göre ayarlıyorlar? Ben çünkü onu bir düşündüm de şimdi biraz kafada biraz çark etmeye de başladı. Bizim dolar hesabına vurunca mı biz ucuz oluyoruz?
Sadece dolar hesabıyla bitmiyor olay. Türkiye'de yıllardan beri benzinin, motorinin litre fiyatı 1.05, yani 1 dolar 5 sent, 1 dolar 10 sent bu aralıkta gider. Şimdi bu 1,5 dolarlara kadar yükseldi. Ama hala Avrupa'ya göre, Avrupa'daki ülkelere göre dolar bazında daha düşük kalıyor. Yani bu realite var. Buradaki kısmı tabii anlaşalım ama olayı TL'ye çevirdiğinde ya da bizim gelir seviyemize, geliri ve gideri birim olarak düşündüğümüz zaman bütün olayı çözeceğiz. Yani Avrupa'daki bir insanın geliri kaç birim, gideri kaç birim? Türkiye'deki bir insanın geliri kaç birim, gideri kaç birim? Bu araya bakmamız gerekiyor. Yani şimdi biz işimize geleni TL'ye çeviriyoruz, işimize gelmeyeni. Şimdi Almanya'da benzinin litre fiyatı güncel bakmadım ama son bir yıldır, 1,5 yıldır 2.2 dolar seviyelerinde. Yani 2 doların üzerinde bir seviyesi var. Belki biraz aşağı gelmiş olabilir, yanlış bilgi vermeyeyim ama bizdekinden çok çok daha fazla. Şimdi vatandaş diyor ki bunu TL'ye çevirdiğim zaman çok pahalı bu diyor. Ama gelirini TL'ye çevirmiyor. Almanya'da ortalama gelir atıyorum 3500 euro. Bunu da TL'ye çevirirsen o zaman aradaki fark ortaya çıkıyor.
<sighs>
Üzüldüm hayal kırıklığına uğrattığım için seni.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben artık alıştım.
Ha bu şu demek değil. Evet, Avrupa pandemiden çok etkilendi. Rusya-Ukrayna savaşından çok ciddi etkilendi. Ben geçtiğimiz günlerde bir bulunduğum ortamda bana şunu söylediler. Dediler ki Almanlar dedi Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Rusya doğalgazlarını bir kesti, perişan oldular dedi. O dönemi herkes hatırlıyor. Geçen yıldı zannedersem. Ben o dönem kış aylarında Antalya'ya gittim. Manavgat civarlarına, oteller bölgesine. Yani bütün Almanlar oradaydı. <laughs> Yani soğuktan da etkilenmediler. Hemen Antalya'ya gelmişler. Niye? Kişi başı 1000 euro para dağıttı Alman hükümeti. Kışı geçirecek bir yer bulun kendinize diye. <laughs> Sen Antalya'ya gittin mi?
Antalya mı? <laughs> Antalya'ya mı gitmişim? Nasıl gitmişim ya?
<laughs>
Antalya. <laughs> Bir iki defa deplasmana gittim abi Antalya'ya. <laughs> Onda da zaten bizi sağ olsunlar taşlayarak kovaladılar. <laughs> Yo, üzülmedim ya, artık alıştım. Benim kafamda farkındaysan saçlarım gittikçe dökülüyor abi. Bu programı çektikçe. Mesela bazen arkadaşlarım bana diyor, girişte inanılmaz enerjiksin, çıkışta enerjin düşüyor diyor.
Ya şimdi ben ama olmadı bu, bak ben sevmedim. Beni kötüledin şimdi, ben enerjini mi sömürüyorum?
Seni kötülemedim ki. Seni kötülemedim ki. Bunu mesela Olcay abi otursa oraya gene aynı çöküş olan aynı şeyleri Olcay abi söylese. Ya hepsini bırakalım orada okuyayım ben bir şey, gene aynı şey olacak ki.
Bir dahakine yer değişelim mi? Ben dış ses olayım.
Olur abi.
<laughs>
Olur abi valla bir de son sezon finalini öyle yapalım.
Trakya aksanıyla konuşacağım.
Oo.
<laughs> Hoş geldin veya.
<laughs> Hoş geldin be.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Abim teşekkür ederim. Bizi yine bilgilendirdin engin bilgilerinle. Orta Doğu ve Balkanların en çok izlenmesini talep ettiğimiz ekonomi programında.
Arkadaşlar izleyin, çocukcağız her seferinde söylüyor bunu.
Ya artık demiyorum. Abone de olmayın. Artık konuşmayacağım sizle. Hiçbirinizle.
Bir dahakini dış sessiz yapalım da görsünler.
Görsünler bakalım veli olmadan ne oluyormuş.
Bak beni tanıyan izleyenler bilir, ben böyle gülen bir adam değilim. Ben gayet ciddi anlatırım. Kaşlarım da böyle çatık. Ama seninle yayın yaparken sürekli 32 diş.
Teşekkür ederim abi.
Veli olmazsa ben gülmem. Bunu unutmayın.
Bak ah ne oldu?
<laughs>
Orada müzik dinliyor ha. Bak bizi dinliyormuş gibi yapıyor da orada müzik dinliyor ha.
Onu ben de fark ettim.
Abim teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar beklerim.
Tekrar inşallah umarım geleceğiz. Ölmez de sağ kalırsak. <laughs> Kendine iyi bak abi. Allah'a emanet.
Ben de.